Deprem kuşakları, dünya üzerinde yer alan sismik olarak aktif bölgelerdir. Bu bölgelerde yer kabuğu hareketlidir ve düzenli olarak depremler meydana gelir. Deprem kuşakları genellikle tektonik levha sınırları boyunca yer alırlar. Bu sınırlar yer kabuğunun parçalı yapısının sonucudur ve sıcaklık, basınç ve diğer fiziksel etkiler tarafından şekillenir. Dünyanın en ünlü deprem kuşaklarından biri Büyük Okyanus çevresinde yer alan Pasifik Ateş Çemberi'dir. Bu kuşak çevresindeki ülkelerde sık sık şiddetli depremlere ve volkanik patlamalara neden olur. Bununla birlikte diğer deprem kuşakları da vardır. Örneğin Akdeniz Havzası, Hindistan-Avustralya levha sınırı ve Amerika'nın batı kıyısı boyunca uzanan San Andreas fay hattı bunlar örnek gösterilebilir. Eğer bu alanları genel anlamıyla görmek istersek dünya böyle gözükür. Deprem kuşakları, deprem ve tsunami gibi doğal afetlerin sıklıkla yaşandığı bölgelerdir. Ayrıca deprem kuşaklarının jeolojik yapısını daha iyi anlamak, depremlerin nedenlerini ve olası etkilerini daha iyi anlamamızı sağlar ve böylece afet yönetimi için daha iyi stratejiler oluşturulabilir. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın.